Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Oo, çok uzun zamandan sonra ilk defa doğal ışıkla video çekiyorum. Şeylere, ışıkları kurmadım. Şuralarda şuralarda gerilerde duruyorlar. Camın önüne geçtim. Nasıl oldu bilmiyorum. Daha mı iyi? Kötü mü? Eskisi mi daha iyiydi? Bunu bir yazın bebişlerim. Fikrinizi alayım. Hoşuma gitti sanki gibili gibili şeyler. Her neyse, Project Pan videosunun yeni güncellemesiyle karşınızdayım. Güncellememiz bitenlerli. <laughs> Bitenlerli güncelleme. Çünkü bitenlerimiz var. Hem de kaç tane? Kopya çekeceğim defterimden. Bir ürünümüz iptal. Elden çıktı. Üç ürünümüz de bitti. 3 tane bitenimiz var. Merak ediyorsunuz biliyorum. Başlayalım videoyu hemen. Fakat videonun başında küçücük bir not düşmek istiyorum. Bizim hatırlarsanız bir ay kadar önce, bu ayın başında daha doğrusu, sizlere hediye etmek istediğim bir ürünü anlattığım bir videom vardı. Hangi videoydu o ya? Dur bir dakika bakıyorum. Baktım. <laughs> Bu ayın başlarında paylaştığım Shop My Stash Makeup güncellemesi videosunda 1000 aboneye özel hediyem olduğunu söylemiştim. Videonun başlığında da belirtmiştim, kapak resminde de belirtmiştim ama bilmiyorum, çok fazla kişi görmedi. Tam 15 kişi katıldı. Bebişlerim, bu katılan 15 arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Şans sizden yana olsun. Aranızdan yalnızca bir kişiye HC Care'ın bakım yağını hediye edeceğimi söylemiştim. Bu 15 kişiden yalnızca bir kişiye bu videoda seçiyor olacağız. Fakat gıcıklık yapacağım. <laughs> Videonun ortasında bir yerde çekeceğim bu ismi. Öyle yapalım. Şimdi devam edelim, başlayalım. Ay çok gıcıklık yaptım. Bana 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 yapacağım. <laughs> Hadi tamam tamam, şımarmak yok, başlıyoruz. Bitenleri en son göstermek istiyorum. Gelişme olan ürünüm Enzim markasının kahveli saç toniği. Sevmiyordum, tekrar almak istemiyorum. Şu şekilde gördük. En son Mayıs'ta buradaydı. Haziran şu çizgiye geldik. Şu kadar kullanmışım. Bu da bu ay bitecek o zaman. Bu kadar daha kullandık mı bununla vedalaşıyoruz. Sevmiyorum. Sevmeme nedenimi defalarca söyledim ama videoyu İlk defa beni gören bu videoda arkadaşlarım için tekrar söyleyeyim. Saçımı pisletiyor. Tortu tortu oluyor tarakla tararken. Bir de kokusu çok ağır parfümlü bir kahve kokusu, hoşuma gitmedi. Böyle. Ha, projede iptal olan ürün. Bir tane ürünü iptal ettim. Verdim gitti dedim ya, yalan söylemişim. Vermemişim. <laughs> Elimdeymiş. Revolution markasının bu dudak serumu yağ şeklinde. Ben bu ürünü bir türlü kullanamadım. Bu ay hiç kullanmadım. En fazla ne zaman kullanabilirim düşünüyorum. Ben dudağıma dolgu yaptırdığım dönem dudağım çok kurumuştu. İlk yapıldığında hatta inanılmaz kurumuştu ve çok nemlendirilmek istiyordu. Tekrar dolgu yaptırırsam o zaman çoklukla, çoğunlukla, bol bol, bollukla kullanırım. <laughs> Kelimeyi buldu. Bollukla kullanırım. Bu kenarda duracak. Duracak, yapacak bir şey yok. Yine ben bunu yatağımın başına koyacağım. Yine ara ara elim giderse kullanmaya çalışacağım. Ama projeden çıkartıyorum artık. Çünkü ilerlemiyoruz bunda. Aa, burada gelişme var. Bu bir sürü yağları karıştırdığım şişe. Nisan'da hiç kullanmamıştım. Nisan, Mayıs aynı çizgiydi. Mayıs'tan Haziran'a şu kadar kullanım. Yani ben 2 defa kullandım bunu. Bir defa daha kullandığımda bitecek. Artık Haziran'da bununla vedalaşacağız. Bir sonraki duşumda ben bunu saçıma uygulayıp duş öncesi kullanıp bitireceğim. Bu bittiğinde bu şişe burada gördüğümüz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ürün bitmiş olacak. Şap şap kendime vuruyorum. Arkadan ses geldi. Boş ver. O bir sürü ürün bitmiş olacak. Evet. Güzel. Bu ay bunu bitireceğiz. Görürsünüz, görürsünüz bir sonraki güncellemede. Ha, bir tane ürünü buraya getirmeyi unutmuşum. Bekleyin, alıp geleceğim. Hiç kullanmadım onu. Ama neyse, getireyim. Geldim. Ah. Melatonin toniğimiz. Geceleri gece bakımlarında kullandığım bu toniğisi. Zaten bıttık bıttık azalıyordu. Azıcık azalmış sanki ya. Çizmedim bak, bunu çizmeyi unutmuşum. Yok, yamuk tutuyormuşum o yüzden. Düz tuttuğumda azalmamış, azalmamış. Mayıs çizgisinde neredeyse, şimdi de buradayız. Ben bunu bu ay kullanmamış mıyım hiç hatırlamıyorum. Projede devam ediyor. Bunu kullanmaya devam edeceğiz. Severek kullanıyorum aslında. Sevdiğim bir ürün. Hatta biterse tekrar tercih edebileceğim bir ürün. Pastel Krem Allık 41 Dazzling rengi Gelişmesi ne durumda hiçbir fikrim yok. Bir önceki güncellemeden ekran resimlerini alıp ekleyeceğim. Şöyle kenara kayayım, yan tarafa ekleyeyim. Şu an durumumuz bu. Gelişmesi neymiş sizinle birlikte göreceğiz şu an. Ekranda görüyoruz. Yani kullandım aslında birkaç defa. Mutlaka gelişme vardır. Ama hatırlamıyorum geçen ay neredeydi. Böyle beleli beleli şeyler. Bunu Project Pan ile bu yıl bitireceğiz. Kim bilir ne zaman ama bitecek. Evet. Revolution Big Big Love paletindeki 10 numaralı far benim buradaki en sevdiğim renkti. İçerisinde minicik ışıltılar olan renk. Gelişme var gördüğünüz gibi. Geçen ayın panını yan tarafa ekleyeceğim. Şu an buradayız. Bu güzel gidiyor. Bitecek gibili. Gibili gibili şeyler. Evet. Çok sık kullanmadım çünkü çok fazla artık göz makyajı yapmıyorum. Ve gelelim küçücük bir hatırlatma. Bebeklerim, farkındaysanız bu geçtiğimiz ay Mayıs ayında Pendos Eyeshadows projesinin güncellemesi gelmedi. Yani far bitirme projesinin güncellemesi gelmedi. Çünkü o projeyi saldım artık. Çünkü asla ilerlemiyor. Hakkıyla gitmiyor. Hani çarktan rastgele çeviriyoruz. Elimizden bir tane far, elimdeki farlardan bir renk geliyordu. O bütün gelen renklerle makyaj yapıyordum. Sonra diyordum ki bir ay boyunca ben bunları kullanıp makyaj yapacağım. İşte o nokta yürümedi. Çünkü ben göz makyajı yapmıyorum. Far kullanmıyorum. Öyle bir dönemdeyim şu an. Bir ara çok sık kullanıyordum. Şu an hiç içimden gelmiyor. Allık ne sürdüysem gözümün üstüne de onu geçiveriyorum. O proje iptal. Onun yerine ne yapalım? Şey yapalım mı? Mesela rastgele böyle yine çarkı kullanalım. Çark rastgele bize renkler versin. O renklerle makyaj yapalım. Sadece o video için. Yani çark makyajımı seçiyor gibi ya da çark farlarımı seçiyor makyaj yapacağım. <laughs> Cümleyi toparlarız bir şekilde, bir isim koyarız o etkinlik, o video, o konuşamadı. O video, o. O video serisine bir isim koyarız. <laughs> Konuştum sonunda, nihayet öğrendim kız konuşmayı. Evet. Devam ediyorum. Elimdeki bir body mist, vücut kokusu, koku, parfüm, bıttırı bıttık. Victoria's Secret Coconut Passion, Coconut deyip duruyorum. Coconut Passion. Geldim. Bu kadar kullanmışım bebeklerim. Mayıs'ta buradaymış, Haziran'da bu çizgide. Sıkıldım bundan. Biliyor musunuz? Yani zoraki olarak sıkıyor olmak beni sıktı. Normalde çok sevdiğim bir kokuydu. Ama şu an sırf projede bitireceğim diye sürekli elim buna gidiyor, buna gidiyor. Biraz sıkıldım. Azıcık sıkınalım mı?
Birkaç gündür sıkmıyordum. Ah, şu an bak güzel, hoşuma gitti. Ah, oh bir fıstığa. Güzel. Bu arkadaşla bu yaz güzel vakitler geçiririz bence. Bunu bitirelim. Güzel olur. Çünkü hedefimde bir body mist var. Yine Victoria's Secret'in. Daha önce kokusuna baktığım, bayıldığım bir body mist. Onu almak istiyorum. Ama onu almak için kendime hak görmem gerek. Elimdeki kokulardan bitirmem gerek. Özellikle bunu bitirmek istiyorum. Yoksa almayacağım onu. Ama almam gerek. Çünkü çok istedim. Bu bitsin öyle. Ya da başka parfümler de bitsin öyle. Ham ham. Bitenlere geldik. Ya bitenlere geldik dedim. Şimdi göstermediğim ürünler hangileri, bir iki tahmininiz vardır hatırlarsanız. Bunlardan biri çok sevineceksiniz. Polente Squalen yağı nihayet bitti. Üzerine basa basa yağı diyorum. Çünkü bu serum değil. Yalancıklar. Serum değil bu. Yağ. Neyse, nasıl bitti? Yani şuradan şuraya nasıl bir anda bitti? Aramızdan birinin fikrini çaldım. En son güncellemede yorum olarak body losyon, vücut losyonlarına karıştırıp kullanabilirsin dedi. Ve ben de vücut losyonuma karıştırıp kollarıma ve bacaklarıma uygulayarak bitirdim. Yani ürünün yarısını aylarca sürüne sürüne yüzüme uygulamıştım. Geri kalan yarısını ise kol bacaklara vücut losyonumla karıştırıp uyguladım. Bitirdim. Çok mutluyum. Asla sevmedim. Bir daha almayacağım. Yani yaradı, yaramadı değil. Cildime yaradı, tenime yaradı. Sadece çok yağ olduğu için vücuduma yağ sürmek biraz beni irite ediyor. O sebeple rahat kullanamadığımdan dolayı tekrar almayacağım. Hoşça kal. Birlikte güzel vakitler geçirdik. Biraz beni yordun ama olsun. Hadi yallah. <laughs> Biten bir ürün. Çok sevdiğim bir ürün. Bitti ve çok zaman önce, yani bu azalırken daha yedeklemiştim. Elimde yedeği var. Açıp kullanacağım. Henüz açmadım. Kiko'nun pH Glow dediği cilt sıcaklığına göre renk değiştiren, pH'e göre diyor. Lipstick. Bunun içinde biraz kaldı bebeklerim. Çünkü artık geldi. Ben bunu fırçayla kullandım. Fırça batıyor, çantamı batırıyor, yanımda taşıyamıyorum vesaire. Artık kurtulmak istedim. Bu kadarcık, bu kadarcık, bu kadarcık kaldı ama gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bitti artık, bitti sayıyorum. Bence siz de sayarsınız. Sıkıldım. Gitti. Bitti.
Üçüncü biten ürünüm. Geçen ay projeye eklemiştim. Bu ay bitirdim. Mayıs'ta ve şu kadar. The Pure Solutions markasının ne asitti bu? Salisilik asitli yüz yıkama jeli. Aylarca sürüne sürüne yarısından fazlasını yüzüme kullanarak tüketmiştim. Geri kalan kısmını duşta vücuduma uygulayarak tükettim, bitirdim. Benim yüzüme biraz ağır geldi bu. Yani düzenli olarak kullanamadım. Sıklıkla yüzüme kullanamadım. Yani salisilik asit içerdiği için her gün kullanıma uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü cildi eksfoliye edici, cildi aşındırıcı, aşındırmak denmez, soyucu, peeling yapan, fiziksel değil kimyasal peeling etkisi olan bir içerik. Bu sebeple yüzüme biraz ağır geldi. Tekrar almayı düşünmüyorum. Vedalaştık. Çok mutluyum. 3 ürün bitirdiğime göre projeye de 3 ürün eklemişim. Yani daha fazla da ekleyebilirdim ama bakındım, bakındım, bakındım. Ben neyi daha sık kullanayım, bitireyim, elimde durmasın diye düşündüğüm 3 ürünü ekledim. Bu ürünlerden birini tanıyorsunuz. Sizlerle Shop My Stash Makeup projesinde biz bu ürünün panına vurmuştuk ve o panı bu kadar büyütmüştük. Bu kadardan daha azdı, ben büyütmeye devam ettim. Son hali bu. Romand markasının N02 numaralı çok sevdiğim ve anında yedeğini gidip aldığım allığı. Şu an nanacıklarımda da var bu allıkısı. Ha, parçası düştü. Koltuğu batırma. Batırdı. <laughs> Üf ya. Neyse. Şuradaki parça düştü. Bebecikler. Bunu bitireceğiz. Project Pan'a ekliyorum. Bu allığı bitireceğiz. Çok severek kullanıyorum. Yedeği de elimde dediğim gibi açıp kullanacağım. Mutlulukla mutlulukla ekledik. Ekledik. İlk hali böyle. Hali hazırda kullandığım Yves Rocher markasının C vitamin içerikli serumunu projeye ekledim. Işık tutup çizmiştim. Haziran'da şu çizgideyiz. Bu serumu biraz açalı vakit oldu. Daha sıklıkla elim gitsin, kullanayım, bitireyim, tüketeyim, bozulmadan istiyorum. O yüzden projeye dahil ettim. Sonracığıma bir ürün daha var. Bu ürün yeni. Yves Rocher'den yaptığım bir alışverişte hediye verilmişti. Evidence kokusunun vücut losyonu. Gördüğünüz gibi sadece 2 kere kullandım. Buradayız. Bu ürünün gelişmesi bakalım ne olacak. Vücut losyonu kullanmayı çok aksatıyorum ben.
Kullanırız bunu bakalım. Evidence parfümünün kokusuna bayılanlardan değilim. Hediye verileceği zaman hediyeler arasında kasadayken bunu seçmemin sebebi Evidence parfümü bana orada çok övüldü. Satan, çalışan tarafından. Almam istendi. Ben de dedim ki hayır, ben çok sevmiyorum. Sonra bu losyonunu hediye almayı tercih ettim. Dedim ki bari Evidence kokusuyla biraz vakit geçireyim. Belki de seviyorumdur. <laughs> Çünkü hiç emin olamadım biliyor musunuz? İlk kokladığımda dedim ki ya bu koku bana göre değil. Ama o kadar çok seveni var ki kendimi sanki bunu sevmek zorundaymış gibi hissettim. Olaya gel. O yüzden bu losyonu aldım. Ama losyonda kokusunu sevdim biliyor musunuz? Hoş. Tertemiz bir koku. Belki de bu losyonla içim iyice ısındıktan sonra gidip kokusunu, parfümünü de alırım. Olabilirli şeyler. Kullanacağız bunu. Projeye eklendi. Başka da bir şey yok bebeklerim, bu kadar. Ben ne dedim videonun yarısında? Yalan söyledim gene size. Videonun yarısında seçeceğiz dedim, çekeceğiz dedim. Ne yapacağız? Videonun sonuna kaldı. Unuttum çünkü aklımdan çıktı. Neyse, siz beni affedersiniz. Buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Kapanışa geçtik sanmayın. Kapanmıyoruz, kapanmıyoruz. Birazdan kapanacağız. Kapatacağız videoyu. Şanslı kişiyi açıklıyorum. Laptopu alıp geleyim, bekleyin. Bebeklerim geldim. Şimdi listeyi elime aldım. Ben açtım az önce. Yorumları tek tek baktım. Hediyeye talibim kelimesini kullanan her ismi buraya not aldım. 15 kişi katılım var. Ah, çok fazla görünmedi bu video niyeyse. Görenler de bu 15 kişi de beni düzenli takip eden arkadaşlar oldu. Aslında buna çok sevindim. Çünkü benim bu hediyedeki amacım takipçi kazanmak değil. Beni düzenli takip eden canım bebeklerimden en azından bir tanesini mutlu etmek. 1000 aboneye ulaştığımız için bu küçücük tatlış hediyemi sizlere sunmak istemiştim. Ve bakın listeyi gösteriyorum. 15 isim bunlardı. Yorumlarda bu isimler vardı. Şimdi bu isimleri sırayla numaralandırdım. Uygulamadan, internet üzerinden, çark programından sayı oluşturucuyu açıp 15 sayıdan bir tanesini rastgele çekeceğiz. Bakalım kim olacak, çok merak ediyorum, çok heyecanlıyım. Ben şöyle baktığımda seçemiyorum. Çünkü hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Ya biraz da buruğum açıkçası. Çünkü bir kişi mutlu olurken 14 kişi üzülecek.
Bu beni kırıyor, incitiyor. Ama şansınız bol olsun. Umarım en çok ihtiyacı olana gider bu hediyeciğimiz. Hediyeciğimiz. Bakıyorum şimdi şuradan laptopu açayım. Biraz yavaş benimki, yavaş açılıyor. Açılsın. Sayı oluşturucuyu bulayım. Neredesin? Çark değil de sayı, rastgele sayı üretici. Ah, geldik buraya. Bebeklerim. Şimdi bu kısmı editlerken hiç kesinti yapmayacağım ki olabildiğine güven veren şekilde bir şey yapalım. Şanslı kişiyi açıklayalım. Tamam, 15. En az bir, en fazla 15 dedik. 15 kişiden bir kişiye alıyoruz. Hazır mısınız? Basıyorum. Bastım. Şimdi bakıyorum, bakıyorum. 8. Şimdi bu 8 bizim talihlimiz. 8 kimde? Kağıtlarımı geri aldım. 8 Şevval Öz. Sevval Oz. Şevval Özdür herhalde. Şevvalcim, hediye senin. Aa, çok tatlı. Mutlu olmuşsundur. Umarım çok işine yarar. Umarım çok faydasını görürsün. Çok beğenirsin. Çok isterim. Çünkü hediye ettiğim ürün benim favorim olan, sürekli kullandığım üründü. HC Care'in bakım yağıydı. Bak şimdi yanıma almadım. Şöyle göstersem iyi olurdu içeride. Neyse getiririm. Şimdi Şevval kazandı ama ben Şevval'e ulaşamazsam bir tane yedek isim seçmek istiyorum. Daha önce hediyelerimde hep 3 isim seçiyordum yedek. Çok fazla oluyordu. Çok kalabalık değiliz zaten. Bir de yedek isim çıkınca inanın daha fazla burukluk oluyor. Tüh be, yedek oldum işte alamadım diye daha üzücü oluyor. Mecburi olarak bir yedek isim seçeceğim. Ben değil, rastgele şansınıza gelecek. Bir tane yedek isim bakalım. Şevval'e ulaşamazsam hediyemiz kimin olacak? Ulaşamazsam eğer kime ulaşacağım? 13 numara. 13'e bakıyorum. Ah, Magic 6148. Şevval'e ulaşamazsam bu arkadaşımıza ulaşacağız. Şimdi ne olacak biliyor musunuz bebeklerim? Benim Instagram hesabım m.meriin. Şuraya yazıyorum. m.merin. İşte bu hesap. Bu hesaptan bana mesaj atın Şevval'cim. Hatta önce şöyle yapalım. Bu videonun altına seni etiketleyeceğim. Önce oraya cevap yaz bana.
Ardından Instagram'dan yaz. Öyle yapalım. Buradan da teyit edelim, oradan da teyit edelim. Yanlış kişiye gitmesin. Buraya da yaz. Instagram'dan da bana kişisel bilgilerini iletmeni isteyeceğim. İsim, soyisim, telefon, adres, artık kargolamam için hangi bilgilere ihtiyacımız olacaksa mecburi olarak bu bilgileri isteyeceğim. Ben de sır <laughs> kalacak inan. Sana hediyeni kargo ödemesini benim yapacağım şekilde tamamen ücretsiz olarak göndereceğim. Güzel. Hediyemizi de alalım gelelim kız. Hediyemizle kapatalım videoyu. Hediyemiz buydu. HC Care'in en sevdiğim, favorim olan saç bakım yağı 1000 aboneye özel olarak aramızdan birine gitti. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten desteğiniz, yorumlarınız, ilk günden beri böyle yanımda canımda oluşunuz beni çok mutlu ediyor. Güzel olduk ya, değil mi? YouTube'da güzel bir aile olmak kelimesini kullanmak çok şey geliyor bana. İşte biz kocaman bir aileyiz, vıttırı vıttırı. Nine. Biz YouTube arkadaşlarıyız. Bence daha güzel, daha sıcak, daha samimi geliyor bana. Sizleri çok seviyorum baby lingolarım. Canlarım, ballarım, çiçeklerim, erkolar, kızlar, hepiniz kocaman kucakladım. Çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu videoyu beğenirseniz, aklınızda ne varsa yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Abone olmayanlar, bebeklerim, abone olursanız yine çok sevinirim. 2000 abone olduğumuzda bir hediyemiz daha olsun mu? Yani bence olmalı. Eğer 2000 abone olursak bir hediyemiz daha olsun. Çok güzel olur. İster misiniz? Dilimi ısırdım kız. Oo. İster misiniz derken ısırıverdim dilime. Sizi de ısırırım. <laughs> Hadi gittim, bye.